Korkuyorum.
Korkmana gerek yok.
Aslında ben ne için heyecanlıyım biliyor musun? Biraz yok için heyecanlıyım.
Tiyatro var mı ki bugün ya?
Nasıl yarın olsa çok kötü. Ama yarın olması çok güzel. Bir gün olsa çok güzel. Yarın olsa çok kötü. Ben gösteri istiyorum. Şimdi anne. Ben korkuyorum. Baba çok korkuyorum.
Korkma be, bunda bir şey yok. İğne vurmayacaklar, merak etme. Tamam mı? İğne yok. Gerçekten yok.